Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından beslenme videoları bölümünden hepinize merhaba. Sağlıklı yaşam sağlıklı mutfaktan geçiyor dedik ve temiz beslenmenin ipuçlarını sizlerle burada video kanalımda paylaşmaya karar verdim. Ramazan ayı süresince uzun saatler aç kalan midelerinizi iftar sonrasına rahatlatmak için bugün sizlere soğuk olarak yapacağınız Kafkasya'dan çok sevdiğimiz bir ayran aşı tarifimiz var. Malzemelerde neye ihtiyacımız var diyecek olursanız yoğurda ihtiyacımız var. Taze yeşilliklere ihtiyacımız var. Ben burada nane, maydanoz, dereotundan bol bol faydalanıyorum. Rendelenmiş salatalığa ihtiyacımız var. Birazcık cacık gibi olacak ama ben o tadı çok seviyorum. Onun dışında haşlanmış nohut, haşlanmış buğday, İstiyorsanız birazcık da haşlanmış yeşil mercimek de olabilir. Bunlardan bir miktar ekleyeceğiz. Ondan sonra güzelce karıştıracağız. Birazcık taze e, ezilmiş sarımsak da çok yakışır ve biraz da zeytinyağı ekleyeceğiz.
Büyük bir kasede nohutu, buğdayı ve yoğurdu karıştırıyoruz. Üzerine ince ince kıydığımız maydanozu, dereotunu ve naneyi, ardından da salatalıkları ekliyoruz. Karışıma biraz tuz, biraz zeytinyağı, kıvam kazanması için de biraz su ekliyoruz. Yaz sıcaklarında sizi serinletecek ayran aşınız hazır.